Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Sol tarafımda Tunç Arslan, sağ tarafımda Orhun Kayar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Enes Kirazoğlu. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konuyu konuşacağız. Reklam yapmamasına rağmen çok beğenilen, çok sevdiğimiz oyunlar. Fakat burada aslında iki farklı şey var. Ee, senin bahsedeceğin oyunlar mesela genelde kamuoyunda da çok e, sonradan bilinmiş oyunlar ama en başta reklam yapmamış oyunlar olacak.
Evet. Aynen öyle. Daha çok bağımsız oyunlar.
Sen de genel olarak bağımsızlardan mı çıktın?
Evet, yine bağımsız, yani bir Triple A gibi gümbür gümbür ben geliyorum demeyen oyunlar.
Ha.
Tabii ki belli bir duyuruları, reklamları var.
E, hepsinin var muhakkak ki.
Ama hani gümbür gümbür gelmiyor. Çok büyük paralar yok. Yatı
Benim dediğim de aslında e, şöyle bir şey olacak. Benim iki tane oyunum var burada <laughs> söyleyeceğim. Benimkiler de aslında büyük yapımlar. Büyük yapımlar dediğim hani bütçeli olan yapımlar ama e, çok reklamlarını göz önüne sokmamış yapımlar.
Evet.
Hani reklam olarak göz önüne sokmamış yapımlar ve e, oyuncular tarafından da şu an çokça bilinmediğini düşündüğüm oyunlar.
Hı hı. Hımm.
Aslında ben biraz daha hani ikinizden farklı bir,
Farklı, evet.
Yani reklam yapmamış, kendini sevdirmiş ama yine de bilinmiyor.
e, bir tık daha farklı. Evet ya çokça bilinmiyor. Ben öyle tahmin ediyorum.
Okay, okay.
Çokça bilinmediğini düşünüyorum bu oyunların. Orhun senle başlayalım. Kaç oyunun var önce onu söyle.
Eee, benim üç oyunum var. Eee, üçü de indie oyunlar. Yani üçünü de aslında herkes de tanıyordur diye tahmin ediyorum ama ben birazcık şeylerinden bahsedeceğim. This War of Mine'la başlamak istiyorum.
Hı hı.
Eee, ben burada birazcık övüneceğim her zamanki gibi. Eee, This War of Mine henüz daha pl- plan aşamasındayken ben keşfetmiş, yani keşfetmiştim değil. Ben evet, Multiplayer nokta com nokta tr'ye zaten hani haberler yazarken hani, e, fark ettiğim bir oyun oldu.
Gözüne takılmış.
P R'ın en güzelini yaptılar aslında bakarsanız. Öyle sağa sola billboardlarla bilmem nelerle para harcayarak değil, yapmak, yapmaya çalıştıkları işi çok güzel anlatarak. Ee, benim hep aklımda kalmıştı bu. Savaşta siviller ne yapar? Biz bunu anlatacağız dediler adamlar. Ve o günden aynen öyle.
Ve merak edilen bir konu.
Yani çıkana kadar hep böyle bir şey oldu. Ya böyle bir oyun vardı falan diye. Hani bazen ismini hatırladım, bazen hatırlayamadım. Yani başarılı olacak mı bilemiyorsun sonuç itibariyle. Hani şeyde. Sağdan soldan böyle bir haberler geldiği zaman aa bak bunu duymuştum, iyiydi falan filan dedim. Ve çıktığı zaman da gördük ki gerçekten de savaşta herkes asker değildir. Ee, siviller ne yapar? Ne gibi e, ikilemler arasında kalır insanlar ve hayatta kal-, kalmak için neler yaparlar? Bunun atmosferini de çok güzel yansıtan, e, efendime söyleyeyim, oyun, yani oynanış olarak da şahane bir oynanışa sahip olan ve insanı gerçekten ikilemde bırakan bir oyundu. Dolayısıyla da hiç reklam yapmamasına rağmen deliler gibi satıp, ki Türkçe desteği falan da geldi yani o açıdan da çok güzel işler yaptılar.
Evet.
Hala bakmadıysanız, bilmeyen varsa kesinlikle de baksın, e, diyerek bahsedeceğim oyun.
Peki o zaman ben devam edeyim. Benim de iki tane oyunum var söyleyeceğim. Ya elbette düşünsem bir sürü oyun daha bulurum ama bu iki oyun hani aklıma gelen oyunlar olduğu için özellikle bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi bakalım siz duydunuz mu merak ediyorum. Duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Yani hiç de bilinmeyen bir oyun değil ama Binary Domain.
Hadi bakalım.
Binary Domain.
Eee, ismi tanıdık geliyor. Yani bir
Hatırlar
E, ismi tanıdık geliyor. Ben
şekilde
mısınız bilmiyorum.
Steam'de gördüm ama
duymuşum ama oynamadım.
<laughs> Şöyle Binary Domain ben Xbox üç yüz altmış zamanında oynamıştım.
evet.
Ee, o zaman ben yani böyle ben bağımsız yapımda çok böyle hani aram yoktu ama şeyde bağımsız yapım diyemem zaten.
Di-, evet.
Binary Domain'i bayağı bütçeli bir tri-, third person aksiyon oyunu yani shooter oyunu. Ama şeydi böyle hani çok iyi notları olmayan, ya iyi notları dediğimde böyle seksen mertebesine ulaşmayan, uzak doğu piyasasına çıkmış, batıya çok fazla hitap etmemiş bir oyundu kendisi. Ama tabii yani seslendirmeleriyle falan İngilizceydi komple. Fakat teması hani uzak doğu karakterlerine falan hissediyorsunuz o uzak doğu şeyini.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam uzak doğu olması lazım. Ben de öyle bir izlenim bırakmış en azından. Oyunu iyi hatırlıyorum çünkü.
Ben third person shooter, T P S aşığı bir insanımdır ve ne T P S olsa oynarım böyle. O zaman da saf ve güzel T P S bulamıyordum. Hani saf gerçekten böyle aralara macera katmadan, e, mesela Uncharted saf bir aksiyon oyunu.
Aksiyon.
Yani a-, saf bir aksiyon ama saf bir T P S değil. Third person shooter değil. Platformlarla birleştirilmiş bir aksiyon oyunu. Ben böyle daha saf bir aksiyon oyunu istediğim zamanlarda bulmuştum Binary Domain'i ve hiçbir şey beklemiyorken oyunla ilgili yani aman bundan bir şey çıkmaz derken inanılmaz keyif almıştım oyundan. İnanılmaz derece hoşuma gitmişti oyun. Eminim aranızda oynayan vardır. Hani çok fazla insan olmasa da ama, e, oynamadıysanız bir şans verin. Eğer benim gibi gerçekten T P S seviyorsanız, yani T P S'ye çok alakanız yoksa belki hitap etmeyebilir ama bence çok fazla batı tarafında özellikle ülkemizde bilinmemesine rağmen, e, T P S türünde çok güzel örneklerden bir tanesiydi Binary Domain. Es geçilmemesi gereken bir oyun diye düşünüyorum.
Stardew Valley diyorum ben de.
Ha tabii.
Yani
Ha de tabii de.
Evet.
<laughs>
yani çiftlik temalı bir aslında yaşam simülasyonu.
Değil mi? Uzaktan baktığın zaman çok böyle, e, hitap edecek şeyleri yok aslında. Keywordleri yok yani.
Evet ama hani çiftlik deyince böyle insanlar uzak durabilir. Aslında çiftlikten çok daha fazlası var ki ben de girdiğimde çiftlikle şeyle falan uğraşmadım yani.
Evet.
Yok onu ekeyim, onu kazıyım.
Evet.
Hiç ilgim de yoktur yani.
Benim de.
Ben kazmadım, ben direkt insanlara yürüdüm yani. Çünkü oyunda, e, insanlarla iyi anlaşman gerekiyor. Yani kalp, kalpler var herkese.
Evet.
İnsan hani herkes seni beğensin istiyor, en azından bir iki kişi beğensin. Beğensin diye de hediye falan alıyorsun.
<laughs>
Yani böyle alakasız şeyleri hediye ederek trollediğim de oldu insanlara. Genel, e, toprak hediye ettiğim, çamur aldığım falan. Onun dışında evet evet bazı çok cinslerde var.
Bazı karakterler beğenir yalnız bu arada onu. Bazı karakterler beğenir, bazıları da beğenmez tabii. Tabii.
Ama hakikaten beğensin diye de uğraştım. Bir tane sarışın vardı. İsmini unuttum. Ukala bir şey böyle. E, gidiyorsun yanına, tanımıyor falan da seni. Sen, e, ilgilenmiyor seninle falan, başka bir şey konuşuyor. Kardeşi falan da var hatta. Tanırsınız ya.
Bizim mahallede ya oturuyor caminin solunda.
Adı aklıma gelmedi ben. Ben kesin tanırım da.
Hayır, bir yerde hani o kadar uğraştık, hediyeler aldık, şey yaptık.
<chuckles>
Şey bir cümle kurmuştu. Hani sen aslında hani güzel çocuksun da çok kötü giyiniyorsun falan gibi bir şey dedi. Ulan dedim nerede kıyafet satılıyor?
<laughs> Kendini beğendirecek.
<laughs> A- aradım falan baktım. Ha, en sonunda bir yerde başka bir çocuktan falan bahsetti bana. Yok işte şu çok havalı bilmem ne falan. E dedim yeter, ben senin peşinden yani oyun, oyun da olsa yani daha uğraşmam sen dedim, ben oynamadım.
<chuckles> Bu kadar tabii. Bak Stardew Valley'i ben şeyde k- keşfetmiştim.
Peki.
Yani Terraria'yı oynarken hani geliştirmeye ye- yeni başlanmıştı. Benim işte şeydi, adamlar da böyle bir blog paylaşmışlar Terraria, Terraria'nın e, sitesinden. Hani bizimle beraber çalışan arkadaşımız şöyle bir şeyler yapıyor. Bakın ona destek olun.
Bakın.
Hani e, şeklinde tanışmıştım ve gerçekten de e, altından güzel bir şey çıktı.
Peki senin oyunun nedir?
Benim bir sonraki bahsedeceğim oyun hangisini almışım? Evet. E, Pinti Panda'yı gene alacağımız The Long Dark aslında. The Long Dark'ı niye aldım? E, bu kadar yani çok popüler bir oyun aslında ama gerçekten de yani ulan şimdi bir düşündüm acaba reklam yap? Yok hayır yapmadı yani.
Aa, vazgeçiyor değil mi almaktan?
Baya <chuckles>
<laughs>
<laughs> Ulan bir dakika, bunlar reklam yaptı.
yani
Bana verdiler. Tuna'ya verdiler.
Ya organik bir reklam hakikaten oldu on, e, Long Dark'la. Oyunun kendisi iyi olmasıyla alakalı.
Bu arada şunu çok özür dilerim, araya girip söyleyeyim. Böyle pek çok oyun var. Tabii ki de farkındayız ama biz burada kişisel olarak aslında biraz daha
Tabii tabii.
Evet.
Evet.
sevdiklerimizden bahsediyoruz. Onun da altını çizelim.
Evet. Yani Long Dark'ın hani kendi başarılı bir oyun olmasından kas-, kaynaklı olarak ben biraz da burada özellikle al-, e, almak istedim. Çünkü yani, e, şey Long Dark'ın çıktığı aslına bakarsanız erken erişimde insanlarla buluştuğu dönemde tonla survival oyun çıkıyordu. Tonla ya, yani hani kalitelisinden kalitesizine, e, işte efendime söyleyeyim küçük ekibinden büyük ekibine, herkes o şeyden, o pastadan ben de bir dilim yiyeyim kafasıyla, hani insanlardan biraz para kazanayım kafasıyla çok iş yapıyorlardı. Ama Long Dark arkasındaki ekibi de gerçekten te-, e, tebrik etmek gerekiyor burada. E, işlerini ciddiye alıp, e, güzel düşünüp atmosferi itibariyle, ki zaten hani klasik geyiğimizdir. Ne zaman Long Dark'tan bahsetsem bunu da söylerim ya, ana sayfasında bile, daha doğrusu ana menüsünde bile üşüyorsunuz. Öyle güzel sesler yapılmıyor. Yani orada gerçekten güzel bir, e, şey var. Atmosferi açısından, atmosferini yakalaması açı-, açısından çalışılmış sesler var. Efendime söyleyeyim, e, grafik tasarımı var. İşte şey ışıkları var, kuzey ışıkları bilmem neler. E, bu, tüm bunlardan ötürü bahsetmek istediğim ikinci oyun oldu. Ve hiçbir reklam yapmamış olmasına rağmen kazandığı başarıyla.
Vay be, alıyorum.
<laughs> Şey, e, Orhun koduyla alırsan yüzde üç.
<laughs> Anlaştık, alıyorum. O zaman <laughs> Orhun koyarsan bana da elli lira gelecek diye.
<laughs>
Ee, sende kaç oyun var bu arada?
Bir tane daha var.
Bende de bir tane daha var. O zaman ben gideyim, sonra sen, sonra Orhun'la bitirelim programımızı.
Hadi bakalım.
Ee, bendeki bir diğer oyunsa Capcom muydu dağıtıcısı, emin değilim. Yani gene büyük bir firmanın oyunu aslında. Gene Uzak Doğu oyunu. Fakat Uzak Doğu deyince akla gelen tabii ki de o ışıl ışıl yanan ampuller, bir şeyler topladığınız şeyler falan gelmesin.
Gelmesin.
Bayağı gene bir third person shooter oyunu ve bence bak açık ve net söyleyeyim, son on yıldaki belki de çıkışı itibariyle yani son on yıldaki en iyi on aksiyon oyunundan bir tanesi diyebilirim. En iyi on T P S oyunun bir tanesi Vanquish.
Hadi bakalım.
Vanquish.
Oynamadım ama duydum.
Ben de oynamadım.
Duydun mu?
Hiç hatırlamıyorum ya.
Vanquish. Ya ya işte bunlar hep kaybedildi.
Hiç hatırlamıyorum duyduğumda.
Ne güzel oyundu.
<laughs>
Neye oynamadın ya?
Ama reklam yapmamışlar ki.
Bakacağım ben buna gerçekten ya, merak ettim.
<laughs> Şimdi şöyle bir oyun.
<laughs>
Bu oyun gerçekten Binary Domain'den çok daha iyi puanlar aldı. Oyun basın tarafından da iyi olduğu belirlendi.
Hı hı.
O zamanki sıkıntısı şuydu. O zaman tabii single player senaryolar daha uzun sürüyordu. Bu oyunki biraz kısaydı. E, ve single bir oyundu açıkçası.
Hı hı.
Fakat oyundaki şey mantığıydı. Bir, e, bilim kurgu havası çok güzeldi. İkincisi görsel olarak çok güzeldi. Yani e, tırsıklı grafikleri yoktu. Yumuşak grafikleri vardı böyle. Yani sanki şey basmışlar, blur basmışlar gibi bir grafikleri vardı ve oyundaki sistem e, silahla çatışmak artı kaymak. Yani devamlı kayarak ağır çekime girdiğiniz, ağır çekimden çıktığınız ve e, soluksuz bir aksiyon içerisine girdiğiniz, hakikaten nefes aldırmadan size aksiyonlarını yaşatan beş saat ama dolu dolu bir beş saat veren bir oyundu kendisi. E, Vanquish'te benim hakikaten böyle çok iyi T P S oyunu deyince aklıma gelen sayılı yapımlardan bir tanesi. Muhakkak bakın derim, Batı pazarında özellikle ülkemizde de çokça bilinmedi. Bence hala oynanabilirliği var. Tabii ben şu an böyle düşünüyorum da oyunu açınca yokmuş yokmuş kapatın diyebilirim yani.
Kaç yapımıydı ya?
Çok eski bir oyun değil çünkü. Gene Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üç döneminin oyunu. Yani iki bin dokuz iki bin on.
iki bin on.
Hani o civarlarda. Yani o tabii o civarlarda çıkmış olması lazım. Belki iki bin yedi bir ihtimal ama zannetmiyorum. E, tatlı, güzel, sağlam grafikli. O dönem için en azından sağlam grafikli ama oynanış anlamında çok keyifli. Hala gideri olan bir oyun diye düşünüyorum. Eğer elinizde PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış var ve oynayacak bir şeyler arıyorsanız, duymamışsanız bir bakın derim.
Tunca.
Evet, Undertale son oyunumda.
Aman bu da hep bilindik bağımsızları söylüyor. <laughs> Peki şu, şunu soracağım sana.
Abi bilindi.
Reklam yapma diye sen nasıl keşfettin bu oyunları?
Ya bir dakika, ilkini de mi cevaplıyorum?
Yo, Undertale'a gidelim.
Undertale'a gidelim. Ya herhalde sosyal medyada görmüştüm. Tam ilk anı hatırlamıyorum da.
Yani sana reklamını nasıl yaptı o yüzden merak ettim. Yani veya seni nasıl oynamaya ikna etti kendini.
Ya, e, reklam değil de adından çok söz ettirdi oyun aslında.
Gerçi sen zaten hiçbir zaman... Evet.
Yani her yerde ya bir hype oluştu.
Evet. Başarısıyla.
Ya bu nedir falan diye baktım ki retro oyunlara da ilgi duyan biriyim. Hani,
Ama hype oluşmuşsa Undertale o zaman reklam yapmış demektir.
hayır ama reklam değil. Ya, kullanıcılar arasında organik.
Ha, organik kullanıcılar arasında, okey.
Aynen.
Stardew Valley de aynı şekilde bu arada.
Kulaktan kulağa biraz.
Kulaktan kulağa yayılanlar. Ya beni ne, ne çekti bu oyunda? Bir kere en başta mizah anlayışı çekti ve e, yani LucasArts oyunlarında olduğu gibi yani her yerde ayrı bir espri koymuş adam. Yani gidip kütüphaneye tıkladığında kitabı açtığında da bir espri var. Şurada da var. Yani hem her yerine gidip bakmak istiyorum. Karakterler çok iyi. Onun dışında e, rakibini öldürmeden e, geçebilme uğruna verdiği seçenekler, alternatifler çok iyi. Yani bütün paket haline baktığında yani bu benim oyunum dediğim, tam renklerimizin uyuştuğu bir oyundu. Ve bunun sayesinde bir de Earthbound'u keşfettim. Yani Earthbound oyununu da hep duymuştum ama oynayamamıştım.
Vesile oldu yani.
Evet, Undertale için şunu diyorlar çünkü yani oynay- oynayabileceğiniz en iyi Earthbound aslında. Aynı şey Stardew Valley için de geçerli.
<laughs>
Ona da oynayabileceğiniz en iyi Harvest Moon. Yani iki tane aslında e, sağlam Nintendo oyununun şimdiki nesildeki yani P C'de de oynayabildiğimiz, belki oradan mı tavladı insanları, biraz daha geliştirilmiş hali iki oyunda.
Ruhani devamı gibi sanki. Peki. O zaman Orkun son oyunla beraber mevzuyu bitirelim.
Ee, son oyunum son zamanlarda da epey popüler bir oyun Astroneer. Ben Astroneer'ı nasıl keşfettim? Şöyle keşfettim. İşte Steam'de her hafta en, yani bir önceki hafta en çok satan oyunlar ee, şey yapılır. Neydi onun adı? Listesi açıklanır. E, o listede yani oyunun çıktığından sonra yok yani tabii oyun yanılmıyorsam bir perşembe günü çıktı. Bu liste bir pazar günü yani üç gün sonrasında yayınlandı ve top ona bodoslama girdi. İkinci sıradan veya üçüncü sıradan girmişti hatta.
Evet.
Yani bir diğer oyunlar mesela işte G T A beş hep olan oyunlar, C S G O bilmem ne falan filan. Astroneer'ı görünce şöyle bir kaldım. Bu neymiş ya dedim. Girdim baktım. Ee, yani işte inşa ettiğimiz, biraz hayatta kaldığımız ve uzayda geçen hani e, temalı bir oyun. Çok oynama fırsatım olmadı bu arada. Gerçekten çok övemeyeceğim oyunu ama
Bir dakika. Şu an bir şey fark ettim. Yapımcıları akrabalarını arayıp beyler bu hafta sonu Astroneer'i <laughs> alıyoruz. on beş bin kişi toplayın ben bunu listeye sokacağım diyor mu acaba?
Vallahi olabilir.
vallahi öyle bir şey yaptılarsa çok mantıklı olabilir. Görünürlüğünü arttırmak üzere her şey.
Ya oyuna çok güveniyorsan o parayı harcayabilirsin aslında. Reklam yapmanın belki de en ucuz yolu olabilir senin için.
Ha bu arada geçen şöyle bir haber, haber verdi.
Doğru.
Steam'de bir tane oyun yapımcısı kendi oyununa yorumlar yazdığı için oyunu siliniyor. Kendi oyununa bayağı abanıp güzel yorumlar yazmış tonla.
<laughs>
Ee, o çok sık olan bir şeydir. Aslında onunla ilgili bir video da yapabiliriz. Steam'in böyle bir takım reza- yani Steam'le alakalı değil bu rezaletler.
Evet.
O, yani insanların yaşanılan yaşanılan rezaletler e, altında.
Steam'de yaşanılan rezaletler. Güzel konu. Bunu
Steam bir
Güzel konu.
da unutmayalım.
Unutmayalım.
rezalet yuvası.
<laughs>
<laughs> O ne erken erişim oyunları yalan oldu ne şeyler. Oh.
Dur dur anlatma anlatma. Sen Astroneer'de kal.
Şey verdim, teaser yaptım.
<laughs> Tease ettin.
Ee, evet, Astroneer, yani dediğim gibi çok fazla oynamadığım için çok övemeyeceğim oyunu. Hani yanlış olur sonuç itibariyle ama oyunu oynayan herkes memnun ve hani yine az evvel konuştuğumuz gibi kulaktan kulağa yayıldı.
Evet.
Belli ki bir şey var. Ee, eğer türe e, aşinaysanız, ya daha doğrusu türü seviyorsanız bir göz atmanızda yarar olan bir oyun. Ee, gerçekten de yani, yani bir şey de olabilir gerçi. Steam'e sonradan girmiş olabilir. Yani kendi internet sitesi, sitesi üzerinden birkaç bin kopya sattıktan sonra e, ha, evet yani Steam'e konmuş ve dolayısıyla hani ya kendi kitlesi hani şey yaptı.
Steam'e konulmuş olabilir. Ama ya şu bangır.
Bunu adamlar tabii Billboard falan filan gene girmediler. E, beğenen adamlar arkadaşlarına anlattılar.
Ha.
Steam'den satıldı. Top on, yani ben öyle olduğunu tahmin ediyorum. Top on'a e, bodoslama girdi ve hani gören insanlar konuştular, e, paylaştılar. Sonra YouTuber'lar falan girdi işin devreye ve hani iş çığırından şu an çıktı.
Ya çünkü oyuncu yorumu daha güven veriyor sanki insanlara.
Evet, bayağı popüler gibi.
Evet.
Yani firma reklamı gibi olmuyor çünkü. Arkadaşın önermiş gibi oluyor.
Evet yani
Ya ama hayır, reklam ilgi çeker. İlgini çeker senin ve dikkatini üzerine çeker.
Hı hı.
Yani bakarsın şöyle ulan bu neymiş diye ama emin olmak için her zaman için kullanıcı yorumlarına
Evet.
kullanıcı yorumuna bakarsın.
veya işte güvendiğin insanların yorumlarına, işte basın yorumlarına bakarsın her zaman için oyun hakkında söylenen şeyler adına.
Ama aslında yapısı gereği de galiba buna yöneliyor olabilirler. Şimdi reklam deyince böyle triple A, gümbür gümbür efektler falan öyle bir oyun daha müsait reklam ama atıyorum yani
Evet. Çünkü pazarlama bütçesi var o oyunların yani.
Evet.
Undertale dedim, onun reklamında ne yapabilirsin yani? Video olarak hani ne, nereye kadar ne yapabilirsin?
Doğru.
Yani reklamdan, reklamdan kastın şu şimdi, şimdi firmalar ellerindeki ürünlerini kitleye ulaştırmak için her türlü reklam yapıyor.
İlgi çekici olarak yani.
Reklamdan kastım mesela sosyal dijital reklamdan bahsediyorum.
Evet.
Undertale dijital reklam yapabilir.
Tabii o da var. Ya şey bile var yani, benim böyle bir oyunum var.
Yani Stardew Valley mesela veya şey This War Is Mine hani çok ilgi çekici bir şey reklam yapabilir mesela ama hani onlar ihtiyaç duymadan veya pazarlama bütçelerinde oyun yapım bütçesi, zaten pazarlama bütçeleri olmuyor genelde öyle insanların.
Aynen.
E, onları da oyun yapım bütçesine katıp hani kulaktan kulağa çıkar inşallah diyerek yola koyulan insanların ortaya çıkarttıkları oyunlar olma ihtimali yüksek.
Evet.
Tabii. Ya şey de var.
Var mı?
E, o konuyla alakalı şeyi eklemek istiyorum bir tek. Hani gidip bir işte atıyorum e, yabancı ülkelerdeki işte rock, rock paper scissors falan filan gibi böyle medya şeylerin şey de diyebilirsiniz.
Ha, evet.
Arkadaşlar bakın benim böyle böyle bir oyunum var.
Evet.
Lütfen göz atın ve yazın. Hani öyle bir P R de yapabilirsiniz. Onu da yapmamışlar muhtemelen. Hani insanlar yani yani sadece hani, evet yani para harcayarak yapmamışlar en azından.
Sıfırdan böyle.
Yani gene bahsetmişlerdir oyunlarından. İnsanlar oynamış ve beğenerek hani onun yayılmasına, o sözün yayılmasına e, şey olmuş. Yani reklamdan kastımız birazcık bütçemiz var, para harcıyoruz
Vesile olmuş.
Evet.
e, mevzusu oldu burada.
Ya da direkt PewDiePie'ye oynatıyorlar. Gerisi
Ha
<laughs> Ona da iyi
halloluyor.
ya mesela
Yani.
para verilir tabii canım.
ya para vermeden oynayıp oynamış da olabilir bazı şeyleri falan filan.
Tabii tabii oynuyordur yani yine.
Tabii oynuyordur muhakkak.
Sonuçta da kendi içerik çıkarıyor yani orada.
Aynen öyle.
O zaman efendim bizden şimdi bu kadar diyelim. Sizden de oyun önerileri bekliyoruz. Özellikle burada hani çok fazla reklam, ya tabii bu oyunların hepsi bilinen oyunlar ama sizin de gözünüze takılan oyunlar varsa, bak şu oyunda mesela hiç reklam yapmadan çok başarılı oldu dediğiniz oyunlar varsa onları da bizlerle paylaşın diyelim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.